Merhaba arkadaşlar, bugün size Iğdır'ı tanıtıyorum. Ağrı Dağı Türkiye'nin en büyük dağıdır. Yüksekliği 5615 metredir. Ağrı Dağı bir volkanik dağdır ve görkemli ihtişamı ile Türkiye'nin çatısıdır. Marco Polo Ağrı Dağı hakkında hiçbir zaman çıkılmayacak dağ demiştir. Birazdan Iğdır'ın nehirlerinden bahsedelim. Aras Nehri Kafkasya'nın en büyük nehirlerindendir. Erzurum'dan başlar, Ermenistan'a kadar gider. Uzunluğu 1072 kilometredir. Karasu Çayı Iğdır Karakoyunlu ilçesi Ulakbaş köyünde başlayan ve Aralık'a kadar gidip Aras Nehri'ne dökülen çayın ismidir. Balıklı Göl 2241 metredir. Yüksekliği ile Türkiye'nin en yüksek gölüdür. Tam bir aile ve balık tutmak için biçilmiş kaftandır. Küp Göl Ağrı Dağı'nın 3500 metre yükseklikte bulunan bir krater gölüdür. Ejder Kervansarayı 13. yüzyıl sonlarda Anadolu Selçuklu Devleti'nin yaptırmış bulunduğu son abidevi eserlerden biridir. Geçmişten günümüze gelmiş tarihin en işli ticaret yollarının üstünde olan yani İpek Yolu'nun güzergahında bulunur. Karakale Harabesi kentin en mistik ve etkileyici tarihi yapılarından biri. Bir savunma kalesi olan Karakale Harabesi, mimari dokusuyla ön plana çıkan bir orta çağ mirası. Bölgede bulunan en eski yerleşim kalesi olmasının yanı sıra yapıldığı dönemin mimarisinin en canlı örneği. Onun yanı sıra Aslanlı Kalesi, Aşık Hüseyin Kalesi, Kız Kalesi, Gedikli Kalesi, Hasancan Kalesi ve Korhan Kalesi Iğdır'ın diğer kalelerindendir.
Tuz mağaraları Tuzluca ilçesinde bulunmaktadır. 55 dönümlük bir araziyi kapatmaktadır. Türkiye'nin 100 yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak kapasitededir. Tünellerde bulunan havanın birçok solunum yolu hastalığına iyi geldiği bilinmektedir. Mağarada odalara benzeyen birçok galeri bulunmaktadır. Oldukça büyük olan galerinin görünümleri ürkütücü olsa da göz kamaştırıcı bir güzelliğe sahiptir. Tuz mağarası içerisinde bulunan kaya tuzu tabakaları 24-37 milyon yıl önce oluşmuş olan çökel tabakalardır. Buranın Hititler döneminden beri kullanıldığı düşünülmektedir. Günlük 60 ton tuz üretilmektedir. Son olarak Tuzluca Gökkuşağı tepelerini anlatacağız. Adı gibi renkleri olan bu tepeler adeta bir görsel şölen yaşatıyor. Iğdır'da bulunan gökkuşağı tepeleri sonbaharda ziyaretçilere eşsiz güzellikler sunuyor. Tuzluca ilçesinin batısındaki tepeler kırmızı, kahverengi, boz ve sarı tonlarının yer aldığı renk cümbüşüyle göz kamaştırıyor. Renk ayrımının olmasının nedeni içerisindeki ham maddeler. Demir oranlarının farklılıklarına göre renk farklılıkları gösterir. Ben Berat Ensari Gül, Iğdır'da yaşıyorum. Kurtuluş İlkokulu'ndan 3F sınıfında bir öğrenci olarak sizlere Iğdır'ı tanıtmak istedim.